Memiş, küresel piyasalardaki belirsizliklerin devam ettiğine dikkat çekti ve bu hafta dolar Türk lirası ile Euro Türk lirası kurlarının dar bir bant aralığında hareket etmesini beklediğini ifade etti. Joe Biden'ın siyasi gelişmeleri ve Orta Doğu'daki hareketlilik gibi faktörlerin küresel piyasalar üzerinde önemli etkiler yaratabileceğini belirten Memiş, yatırımcılara döviz konusunda temkinli olmalarını tavsiye etti. Ayrıca altın ve gümüşle ilgili de önemli bilgiler paylaştı. Dikkat çeken yatırım yorumlarıyla öne çıkan İslam Memiş, altın fiyatlarının bu hafta nasıl bir seyir izleyeceğine dair tahminlerde bulundu. Memiş, özellikle ons altın için belirlediği bant aralığını paylaştı. Uzman, bu haftaki ons altın fiyatlarının 2400 dolar ile 2450 dolar arasında dalgalanabileceğini öngördü. Gümüş ve altın uyarısını net şekilde dile getiren Memiş, yatırımcıların beklemeleri gerektiğinin altını çizdi. İslam Memiş, sık sık gümüş yatırımlarıyla ilgili değerlendirmeleriyle tanınan bir isim olarak, bu haftaki gümüş fiyatlarına dair tahminlerini paylaştı. Köşe yazısında, ons gümüşün bu hafta 29,20 ile 30,20 dolar arasında dalgalanmasını beklediğini belirtti. Memiş, gümüşteki bu bant aralığının gümüş yatırımcılarının piyasa hareketlerine dikkatle yaklaşmalarını gerektiğini belirtti. TCMB, Para Politikası Kurulu, PPK, toplantısı sona erdi. Toplantı sonrasında faiz kararını açıklayan TCMB, faizi %50 seviyesinde yani 500 bazda sabit tuttu. Bunun üzerine TGRT'ye canlı olarak bağlanan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten çok önemli uyarılar geldi. Özellikle altın yatırımcılarına seslenen uzman ismin gündeminde ev ve araba almak isteyen vatandaşlar da vardı. İşte İslam Memiş'in o açıklamaları ve uyarıları. TCMB'nin faizi sabit tutmasının ardından gündeme ilişkin önemli değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, özellikle cebinde parası olanlara seslendi. Cebinde parası olup da ev ya da araba almak için fırsat kollayanlara doğrudan görüşlerini bildiren İslam Memiş, herhangi bir düşüş beklemediğini belirterek şunları söyledi. Cebinde parası olan ve konut ya da araba almak isteyenler için Türk lirası bazında fiyatların düşmeyeceğini söyleyebiliriz. Dolar bazında bilemeyiz. Ev ve araba alacak vatandaşlar çok da geç kalmasın. Katılmış olduğu TGRT Haber TV'nin canlı yayında açıklamalarını altın fiyatlarına ilişkin öngörüleriyle sürdüren İslam Memiş, yeni rakamlar paylaştı. Altında beklenen düşüşlerin gerçekleştiğini söyleyen İslam Memiş, rakamlar vermiş olduğu açıklamasının devamında şu ifadeleri kullandı. Altın fiyatları beklediğimiz düşüşleri gerçekleştirdi. 2380 dolar ons altın tarafında, 2580 Türk lirası de gram altında destek seviyeleriydi. Buradan tekrar yukarı hareketler görebiliriz. 1-2 hafta oyalanabilir altın. Gerçekleştirmiş olduğu açıklamada altının gidişatına ilişkin beklenti yönünü de bildiren İslam Memiş, bu yönü pozitif olarak açıkladı. Aynı zamanda altınla borçlananlar için bu dönemin bir fırsat dönemi olduğunu hatırlatan uzman isim, şu ifadelerle açıklamalarını noktaladı. Beklentimiz pozitif yönde devam ediyor. Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, yatırım yapmayı düşünenler bu günleri fırsata çevirmeli. Çünkü bir sabah uyandığınızda farklı bir dünyaya uyanabilirsiniz.
Şimdi de Temmuz ayında 2682 lira seviyesini gördük. Ağustos ayında 2700-2730 Türk Lirası aralığını takip edeceğiz. Düşüşler kalıcı değil, dalgalanma 2 hafta daha devam edecek. Yani 2 hafta daha çekirdek çıtlatmaya devam edeceğiz. Federal Rezerv'in faiz indirimlerine ilişkin beklentilerin artmasıyla altın geçen hafta tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Yatırımcılar Fed faiz kararlarını etkileyebilecek önemli Amerika Birleşik Devletleri ekonomik verilerini beklerken altın fiyatları yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri GİSİH ve PCE verileri, altının görünümünü etkileme potansiyeli nedeniyle yakından takip edilecek. Altın fiyatları, yatırımcıların Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararlarını etkileyebilecek önemli Amerika Birleşik Devletleri ekonomik açıklamalarını beklemesiyle çarşamba günü hafif bir artış gösterdi. Değerli metalin kazançları, hazine getirilerindeki küçük bir düşüşle desteklendi. Bu hafta birçok önemli ekonomik göstergenin açıklanması planlanıyor. Temmuz ayı öncü imalat ve hizmet PMI verileri 26 Temmuz'da, ikinci çeyrek GİSİH rakamları ise 27 Temmuz'da açıklanacak. Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olan Haziran ayı kişisel tüketim harcamaları, PCE, fiyat endeksi ise 28 Temmuz'da açıklanacak. Bu raporların Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik görünümü hakkında fikir vermesi ve Merkez Bankası'nın para politikası kararlarını potansiyel olarak etkilemesi bekleniyor. KCM Trade'in baş piyasa analisti Tim Waterer, güçlü GİSİH veya çekirdek PCE rakamlarının potansiyel dolar gücü nedeniyle altının ilerlemesini geçici olarak engelleyebileceğini öne sürüyor. Bununla birlikte, yaklaşan Fed faiz indirimleri beklentileri göz önüne alındığında, altın için olumlu bir yakın vadeli görünümü koruyor. Yakın zamanda Reuters tarafından yapılan bir anket, Amerika Birleşik Devletleri tüketici talebinin dirençli olmasına rağmen çoğu ekonomistin bu yıl Eylül ve Aralık aylarında olmak üzere iki Fed faiz indirimi beklediğini gösteriyor. Takip ettiğiniz üzere altın, faiz indirimi beklentilerinin artmasıyla geçen hafta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 2483,60 dolara ulaştı. Düşük faiz oranları, getirisi olmayan bir varlığı elde tutmanın fırsat maliyetini azaltarak altının cazibesini artırıyor. Reuters'ın 39 analist ve trader arasında yaptığı ankete göre altın fiyatlarının 2024 yılında ortalama 2300 dolar olacağı tahmin edilirken, 3. çeyrek için 2387,50 dolar ve 4. çeyrek için 2445 dolar öngörülüyor. Bu, 3 ay önce tahmin edilen ortalama 2190 dolardan önemli bir artışı temsil ediyor. Piyasa analisti James Hercezik, altın piyasasının görünümünü değerlendiriyor ve teknik resmine bakıyor. Altın için görünüm kısa vadede yükseliş eğilimini koruyor.
Bu olumlu eğilimi destekleyen faktörler arasında jeopolitik gerilimler, beklenen parasal gevşeme ve Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine ilişkin belirsizlik yer alıyor. Ancak, bireysel yatırımcı ve mücevher talebi gibi fiyata duyarlı sektörlerde potansiyel zorluklar mevcut. Ayrıca, bu sektörler daha yüksek fiyat seviyelerinde yumuşayabilir. Sarı metal, yatırımcıların geçen haftaki sert kayıplarını geri almaya çalışmasıyla çarşamba günü ikinci seans için daha yüksek işlem görüyor. Ara aralık 2286,83 dolar ila 2483,74 dolar arasında. Pazartesi günü piyasa 2385,28 dolar ile %50 seviyesine gerileyerek alıcıları cezbetti ve şu ana kadar haftanın en düşük seviyesini gördü. Kısa vadeli aralık 2483,74 dolar ila 2383,93 dolar. Yukarı yönlü ivme devam ediyorsa, percent 50 seviyesinin 2.433, 84 doların test edilmesini bekliyoruz. Bu fiyat seviyesi çok önemli ve muhtemelen piyasanın yakın vadeli yönünü belirleyecek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın, gümüş, Bitcoin ve borsadaki değer kayıplarına dikkat çekerek bu emtialar için yeni alt sınırları açıkladı. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalarda bulunan İslam Memiş, altın, gümüş, Bitcoin ve borsa değer kaybetti. ABD borsalarına da düşüşler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde şirketler değer kaybetti, bilançolar kötü. Bugün her şey değer kaybediyor. Şu an, ons altın 2375 dolar, gram altın 2563 lira. İkinci destek seviyeleri ons altında 2320 dolar, ons gümüşte 27,20 dolar dedi. ANZ emtia stratejisti Soni Kumari, altın için orta ve uzun vadeli görünüm hala destekleyici olmaya devam ediyor. Çünkü bu yıl Eylül ayından itibaren iki faiz indirimi uyguluyoruz. Ve arka planda jeopolitik gerginlik altını güvenli liman yatırımı olarak desteklemeye devam edecek yorumunu yaptı. Reuters anketine göre, Fed bu yıl Eylül ve Aralık aylarında sadece iki kez faiz indirimine gidecek. Zira enflasyondaki düşüşe rağmen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dayanıklı tüketici talebi ihtiyatlı bir yaklaşımı gerektiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yarın açıklanacak GSİH verileri ve Cuma günü açıklanacak kişisel tüketim harcamaları, PCE, fiyat endeksi verileri, yatırımcıların faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağına ilişkin beklentilerini ayarlamalarına yardımcı olabilir. Yatırımcılar ayrıca Kasım ayında gerçekleştirilecek Amerika Birleşik Devletleri seçimleri öncesindeki kampanyaların gelişmelerini de yakından izliyor. Zira Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in, Cumhuriyetçi Donald Trump'a karşı Demokrat Parti'nin adayı olması bekleniyor. ActivTrades'in kıdemli analisti Ricardo Evangelista, bir nokta, birçok kişi Donald Trump'ın kazanma konusunda favori olduğunu düşünüyor. Bu da Washington'da daha korumacı bir yönetim anlamına geliyor dedi ve ekledi. Bu senaryo daha güçlü bir doları beraberinde getiriyor. Çünkü daha pahalı ithalat enflasyonu artırabilir ve daha yüksek faiz oranlarına yol açabilir. Bu da değerli metalin fiyatına karşı rüzgarlar yaratabilir.
Peki yurt içinde yatırımcının yakından takip ettiği altın gram fiyatı ne olacak? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tarih ve rakamı açıklayarak şu yorumu yaptı. Gram altın fiyatı şu an kapalı çarşıda 2591 Türk Lirası seviyesinde. Gram altın yatırımcısı arkadaşlarımıza ons altını takip edin. Ons altın nereye, gram altın oraya uyarılarımız var. Yaklaşık bir aydır bu böyle. Gram altın tarafında 2580-2680 Türk Lirası aralığını takip edeceğimizi ifade etmiştim.